Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Öğrencilerimiz için iş, staj, burs fırsatları bu kanalda bildirimle gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yeni stajlardan haber vereceğim ama önce şunu hatırlatmak istiyorum sizlere. 42 numaralı Cumhurbaşkanlığı kararnamesinden bahsetmiştim geçmiş videolarda ve bu kararname gereğince staj yaptığınız iş yerleri sizlere 2022 yılı için 1275 lira ödemek zorunda demiştik. Çünkü bunun bir kısmını devlet bu kurumlara ödüyor zaten demiştik. Dolayısıyla öğrenciler staj yaparken para almaları gerekirken stajyerlerden bir de üstüne para isteyen yerler var. Bir gazeteci kendisini öğrenci olarak tanıtıp staj yapacak kurum aradığını belirterek bir sağlık kuruluşunu arıyor ve bu kuruluş 900 lira talep ediyor. Bir rehberlik merkezini arıyor, 1500 lira istiyor, hatta taksit seçeneği bile sunuyor. Gazeteci Ozan Ömer Kaduker öğrencilerin yaşadığı bu sorunu deneyimlemek için kendisini öğrenci olarak tanıtıp arıyor. Cumhurbaşkanlığı staj seferberliğinden bahsetmiştim. Linkini açıklamalara bırakacağım. Oradan güncel olarak belli tarihlerde saygın kurum ve kuruluşlar ücretlerini ödeyerek stajyer kabul ediyorlar. Hatta sonrasında işe alımlar için bir fırsat da olabilir. Bir de arkadaşlar 1 milyon istihdam projesi vardı yine Cumhurbaşkanlığı'nın. Oradan da size uygun staj ve iş imkanları oluyor. Örneğin Başarsoft şu anda 6 Nisan'a kadar ilanı yayımlamış. Turkcell var, 9 Nisan'a kadar ilan yayımlamış. 1 milyon istihdam projesi kapsamında buralardan da bir takım fırsatlar yakalama imkanınız var. Yeni gelişmeler oldukça ben sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Bu şekilde güvenilir stajlar, işler ve hatta burslar oldukça paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik bu kadar olsun. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, hoşçakalın.